Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Aralık ayında Covid vakalarının artabileceğini duyurup maske kullanımını da gündeme getirmişti. Mayıs ayında maske kullanım zorunluluğu hastaneler hariç kalkmıştı. Hastanelerde halen maske takma kuralına uyuluyor mu? Vatandaşlar ve sağlık çalışanları hastanelerde maske kullanıyor mu? Bu soruları sorduk. TV100'den muhabir Yunus Emre Demirkaya ve kameraman Tolga Şahin hastaneleri gezdi, gözlemledi.
Bakanlığından yapılan onca uyarıya rağmen hastanelerde hala maske takmadığı görülüyor. İstanbul'un birçok ilçesinde gezdiğimiz hastanelerde sağlık personellerinin ve vatandaşların maske takma zorunluluğuna uymadığı görüldü.
Bu görüntüler İstanbul'da bulunan 3 hastanede kaydedildi. Hastane personelleri ve vatandaşlar maske takma konusunda sınıfta kaldı.
Koronavirüs salgınıyla hayatımıza giren maske takma zorunluluğu zaman içerisinde vaka sayılarının azalmasıyla kademeli olarak kaldırılmıştı. Ancak bu zorunluluk hastanelerde hala devam ediyor. Özellikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yapmış olduğu Aralık ayında vaka sayıları artabilir açıklamasından sonra maske tekrar önem kazandı. Peki hastanelerde bu kurala uyuluyor mu? Birkaç hastaneyi gezip yerinde inceleyeceğiz.
Yapılan açıklamalar, alınmak istenen tedbirler işe yaramadı. Çeşitli hastanelerde kaydedilen görüntülerde çoğu kişinin maske takmadığı görüldü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Aralık ayında vakalarda artış yaşanabilir açıklamasının ardından TV100 ekibi virüsün en etkili olduğu alanlardan biri olan hastaneleri ele aldı.
Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan onca uyarıya rağmen hastanelerde hala maske takmadığı görülüyor. İstanbul'un birçok ilçesinde gezdiğimiz hastanelerde sağlık personellerinin ve vatandaşların maske takma zorunluluğuna uymadığı görüldü.
Gidilen 3 hastanede de sağlık personelleri dahil birçok kişinin maske takma zorunluluğuna uymadığı görüldü.